Gel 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 hadi gelin. <laughs> O ne güzelliklerine bak. Gel. Hadi hadi. Ay kızım. O şunların güzelliklerine bak. Hepsi kaniş.
Bakıca bak.
Bunların hepsi kaniş. Aa, bir tane daha geldi.
Bakıca bak. Bu ne?
Allah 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 Allah. Aa, biri buraya kaçmış. Senin ne işin var burada? Gel sen de yuvaya gir. Ay küsmüş gitmiyor.
Yazık, korkuyormuş. <laughs> Küçücükler ya.
Şunlara bakayım. <laughs> Aile bir arada. Ay şuna bak ya, bir sürü.
Oyuncağımı getirdi.
Gel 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 gel.
Gel.
Gel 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 gel.
Ölür Allah'ım.
Gel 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 gel.
Vallahi.
Ama elini ısırabilir bak Barış. Elini ısırır.
Popo, poposuna bakın.
Beyaz çok güzel. Masaya çıkana bak ya. Gel kızlar. Kızlar gelin. Gelin gelin gelin. Çocuklar. Hah. Elimi ısıracak bunlar. <laughs>
<laughs> Şakacıya bakın şakacıya.
Sultan papağanı yok değil mi?